Şunu duyuyorum. Seviyorsun. Sen de hala. Onu söylemiyor mu senin klima?
Ne yapıyorsun ya Hasan?
Nasıl ya?
Şu an ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Ben anlamadım.
Bak abi senin klimayı bir aç kapatsana senin klimayı.
Bu çocuğu bozdun ya abi. Bu çocuğun yemin
Bu ne oğlum?
Senin klimayı bir kapatsana abi.
ediyorum ayarını bozdun bu çocuğun ya.
Geliyor, başta geliyor.
O nasıl bir şarkı söyleme geyliğine girdin ya sen bir anda?
Gel gel.
Bir daha söyle bakayım. Gelme amına koyayım, geliyor ya. Tobi nerede bu arada?
Bak abi gel gel. Yukarıda benim yanımda. Bak dinliyor musun?
Sen buradasın. Evet.
Bak. Seviyorsun. Sen daha görüyor musun?
Ya neyi görüyor mu? Duyuyorum amına koyayım, evet.
Bak açıyorum, bak kapatıyorum şimdi. Sen duymuyor musun abi?
Ya duyuyorum deranın yapıyor.
İşte seviyorsun. Sen de çalmıyor mu? Bak bir daha kapatıyorum.
Cornetto şarkısını mı diyorsun sen?
Bozacaksın.
Ne diyor ya bu?
Sen seviyorsun diye söyledim. Sesim sekiyor. Amını koyacağım şimdi sen. Aç abi klimayı.